Uzun yıllar milli takıma hizmet etmek istiyorum. Yeni başladım milli takım kariyerimde. Uzun yıllar milli takıma hizmet edip kaptanlık yapmak istiyorum. Daha sonrasında ülkemizi Avrupa'da en iyi şekilde temsil etmek istiyorum. Kupalar, şampiyonluklar yaşamak istiyorum. Kısacası böyle. Bence bu sorduğun sorudaki benim kendi şahsi düşüncem bizlerin saha içinde yaptığımız hareketlerden dolayı kaynaklanıyor. Saha dışına ve taraftarlarımıza, insanlarımıza biz galyana getiriyoruz diye düşünüyorum. Hep milli takım arkadaşlarıyız. Hani konu oradan geçtiği için son zamanlarda olan konu üzerinden milli takım arkadaşlarıyız. Dışarıda hep birbirimizle beraberiz, selam veriyoruz, yemek yiyoruz. Bence saha içinde de bunu artık profesyonelliği bırakıp hani kazanmak için değil, dostluğumuzu kaybetmemek için, dışarıdaki şiddeti önlemek için bence bütün sorun biz futbolcularda diye düşünüyorum. Türk santrafor zaten son yıllarda da 2 sene üst üste gol kralı olan Burak Yılmaz diye söyleyebilirim. Gerçekten çok zor bir soru bu. Biz profesyonel olarak yaşantımızı devam ettiriyoruz. Ekmeğimizi bu hayatımızdan kazanıyoruz. O yüzden şimdi bir takım her şey bitmeden bir takım söylemek istemiyorum. Her şey bittikten sonra açıklamayı yaparım. İdol olarak tabii ki küçüklüğümüzden beri her yaşıtın, her şeyin olduğu gibi bizim de idollerimiz oldu. Benim de idollerim oldu. Şimdi şu an futbol hayatını sürdüren, benim mevkimde oynayan Emre Belezoğlu ve Selçuk İnan'ı kendime yakın görüyorum. Onların inşallah izinden gidip onlardan daha iyi yerlere gelip ben de idol olmak istiyorum.